Merhaba. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Saadet, Gelecek, Deva ve Demokrat Parti'ye vermiş olduğu kontenjanları ve kaç vekil çıkarabileceklerini konuşacağım. Şurada Saadet'in, Deva'nın ve Gelecek Partisi'nin listelerini görüyorsunuz. Bunlar, bu adayların hepsi Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçime girecekler. iki bin on sekiz yılındaki seçimlere göre, oradaki sonuçlara göre bu adaylar seçilebilir mi, seçilemez mi bunları hesapladım. Şu şekilde de eksi, tik ve böyle belli olmayan bir işaret koydum. Eksiler seçilemez. Bu seçimde de bunların seçilme ihtimali çok zor. Bunlar yüzde doksan dokuz seçilir. Şunlar da muallakta ya seçilir ya seçilemez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını arttırıp arttırmayacağına göre değişir. Şöyle kısaca bir toplayalım isterseniz. Bu Saadet Partisi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane garanti yer var Saadet Partisi'nde. Muallakta olan da bir, iki tane de muallak var. Garanti değil yani. Şöyle iki yazayım. Deva Partisi'nde sayı çoğalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir garanti yer. bir, iki, üç, dört, beş tane de muallak. Şöyle yazıyorum. Şu garantiyi yuvarlak içine alayım. Gelecek Partisi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane garanti yer. bir, iki, üç tane de muallak. Toplamda ayrıyetten söyleyeyim bir de üç tane Demokrat Parti var. Bir tane Mustafa Sarıgül var. Şöyle bir de fermuarla birlikte bazı İYİ Partililer C H P listelerinden aday oldu. Onlar da altı kişi diyebiliyorum. Şurada olması lazımdı, bir bakalım. Evet, şurada altı isim C H P listesinde. Bunlar büyük ihtimalle herhalde yarısı seçilir diye tahmin ediyorum. üç diyelim oraya. üç tane de oraya gitti. İP buraya, İYİ Parti. Silelim. üç, altı, yedi, on yedi, yirmi sekiz, otuz altı tane garanti. otuz altı garanti yer Cumhuriyet Halk Partisi kontenjanından ortaklarına gitmiş olacak. Peki Cumhuriyet Halk Partisi bir önceki seçim kaç tane vekil çıkarmıştı? Onu da şuradan göstereyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkardığı vekil sayısı yüz otuz dört.
Buradan zaten otuz altısı gidecek. Geriye kaldı yüz iki. E, bir de şöyle bir şey var. Şu anki seçim sisteminde ittifakların birbirlerine oy kaydırması gibi bir olay da yok. Yani İYİ Parti'nin aldığı oylar Cumhuriyet Halk Partisi'nin hanesine ekstra puan olarak yazılmayacak. Önceki seçimde bu böyleydi. İYİ Parti milletvekili çıkaramasa bile e, ilgili bölgede Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını verip Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili çıkarabiliyordu. Şu an öyle bir şey yok. E, eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin oransal oyu yüzde yirmi dört yirmi beşlerde kalırsa bu sayı da aşağı gelebilir. Toplam milletvekili sayısı yüz sayısının altına düşebilir. Ee, aynı şekilde AK Parti'nin, C H P'nin, M H P'nin ve İYİ Parti'nin vekil kaybedeceklerini ben düşünüyorum. Bu matematiksel olarak böyle görünüyor. Bu işten en karlı çıkan da H D P olacak. Yani Yeşillerin son, sol partisi. Şu an için C H P'den aşağı yukarı bizzat C H P'nin kendi vekillerinden bahsediyorum. Ee, yüz kişi meclise girecek gibi görünüyor.